İsmim Salih Rodoplu. Bursa'da ikamet ediyoruz. Yaklaşık firmanın kuruluşu 7. yıla gidiyor. 2017 yılında kuruldu. B2B olarak hizmet veriyoruz. Aynı zamanda Bulgaristan Konsolos Yetkili Ajantasıyım. Bulgar vizalarını ağırlık olarak Bursa'daki diğer acentalardan alıp onlara yardımcı oluyoruz, yatırıyoruz. Firmamız bu şekilde devam ediyoruz yani. Bu info grubu Bansko ve Pamporovo olarak her iki yeri de kıyaslama fırsatı bulduk. Pamporovo daha böyle ailelerin gelip çocuklarına daha faydalı olabileceği bir bölge. Bansko ise hem eğlencenin hem de kayak daha zor şartlarda yapılabilen bir bölge. Dolayısıyla ikiye ayırmak gerekiyor. Gelip görmemiz gerekiyor. Farkı anca o zaman ortaya çıkabilir.
Ekrem Aladağ, Aladağ Turizm olarak Bansko'dayım. Burada olmaktan çok mutlu oldum. Gerçekten herkese tavsiye ederim. Teşekkürler.
İsmim Engin Balta. Valentur firmasının yetkilisiyim. Buraya bugün TÜRSAB ve basınla birlikte info gezisi için geldik. İlk defa Bansko'ya geliyorum. İnanılmaz etkilendim. Köy havasında Avrupa'yı bir şehir, modern bir tesisleriyle çok butik grupları ağırlayabileceğimiz bir yer. Sizleri ve butik gruplarınızı buraya bekliyoruz.
Aslı Beğenilir, Beğenilir Turizm temsil ediyorum. 4 günlük güzel bir turdu. Pamparova'yı da çok beğendim, Bansko'yu da çok beğendim.